Herkese merhaba, ben Yura Kaori. Bu videoda çok gözlü bir kadın olmayı planlıyorum. Elimde olan mor lensleri bu şekilde değerlendirmeyi düşündüm. Mor lensi en sonunda takacağım çünkü göz bebeği kısmı birazcık kapalı olduğu için net görülmüyor. Dolayısıyla böyle net göremezken iyi çizim yapamam diye düşündüm. Ondan dolayı şu an lenssiz karşınızdayım. O lensin duruşunu buralara çizeceğim. En sonda lensi gözüme taktığımda güzel bir etki yaratacağız umarım. O zaman hemen başlayalım. Ya vallahi fondöten sürmeyeceğim. Göz altlarıma da normal sürmeyecektim. Şu an yüzümde sadece highlighter ve ruj var. Ama şimdi eğer göz çizeceksem gözaltı morluklarım kusur olarak kalacağı için concealer sürmek zorundayım. Ne kadar fark ediyor baksanıza ya. Normalde böyle resimler, çizimler orantıyla yapılır ve orantılar tutmazsa görüntü istenilen görüntüye benzemez. Ama ben de öyle şeyleri sevmediğim için rastgele yapacağım. Her zamanki gibi. Dolayısıyla lila eyeliner'ımı alıyorum. Düşünsenize ben böyle istedim gözü deyip böyle bırakıyormuş. Şöyle rastgele gözü kaba taslak şöyle bıraktım. Tamam mı? Şimdi gözün ferini beyaz eyeliner'la mı geçsem? Yok, sfx Makeup'la geçeyim onu. Bir dakika. SFX palet her şeye yarayan mükemmel bir palet. Fırçam nerede ama? Çok dağınık. Dolayısıyla bulmakta zorlanıyorum. Mesela yok. Bir dakika. Şimdi beyazı alacağım. İşin kötüsü şarj az. Umarım yetiştirebilirim. Şimdi gözün iç kısmını boyayalım. Birazdan boyutlandırmaya geçeceğiz. Kahverengi kalemle göz kapağı yapacağım.
Şöyle. Şuraya göz için biraz boyutlandırma işlemine geçtim yani şu anda. Şu iç kısmında gözümüzün pembe kısmını yapmam lazım. Şu dış kısımlara bir nokta bıraktım. Aynen orayı gölgelendirme yapacağım. Göz bebek çevresini biraz daha beyaz bırakıyorum. Ay gözlerim yandı ha. Şu renklendirme işlemini yapıyordum da ay elim batırdım ya. Bayağı bir uğraştım. Şu an boyutlandırmayı yapmaya çalışıyorum. Göz altlarını falan. Gözün içini yani daha gerçekçi yapmaya çalıştım. Şimdi birazcık beyaz ile şöyle daha gerçekçi kılmaya çalışacağım. İki gözü eşit yapmadım. Eşit yapamama hastalığım var zaten benim. Dikkat ediyorum ya ondan. Şimdi zaten yukarıya kirpik takacağım için Allah intihar et. Göz altları alt kirpiklerini yapayım biraz.
Şimdi alt kirpikleri yaptım. Biraz garip oldu. Ama şimdi üst kirpiklerin yapıştırıcısını yapınca mükemmel olacak. Üst kirpiklerimde reklamını yaptığım Mystic Lash'ın Flash versiyonu var. Şimdi alt gözüme de güya dört gözlü olduğum için ona da bir eyeliner çekelim bakalım. Şimdi böyle çok rastgele duruyor. Tipsiz duruyor. <clears throat> Eşit yapsaydım daha iyi olurdu ama önemli olan son makyajı yapabilmek. Kirpiklerimizi takalım bakalım. Evet, lensleri taktım. Tabii hafızamda kalandan daha farklı bir görüntüsü varmış ve bu demek oluyor ki makyajımızı düzeltmem lazım. Renk tonu da daha koyuymuş. Nerede benim fırçam? Nerede benim paletim? Biraz daha ve şu an iyi görmüyorum. Aksi gibi. Lacivert boyadan koyuyorum. Renk tonu benzesin diye. Evet, şimdi biraz daha benzedi. Şimdi etrafından siyahla geçmem gerekiyor. Çünkü bayağı büyük bir gözmüş. Ve dudağımıza ne sürelim? Dudağımıza ne sürelim? Böyle bir mor rengim vardı. Siyah eyelinerım aksi gibi bitti. Şarj çok az kaldı. Buzdolabı makinesi çalışmaya başladı ve Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Benim şu an gözlerim iyi görmüyor. Son durum nasıl merak ediyorum. Bilgisayara girip hemen bakacağım. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve tabii ki de beni Instagram adresimden takip edin. Bakalım gelecek videolarda ne olacağız. Hepinizi öpüyorum. Gelecekte daha gerçekçi bir göz yapacağım. Bugün çok yorgunum. Ve ilk defa göz yapıyorum bu arada. Hiç daha önce çalışmadım. Şu an görmeye çalışıyorum da bir yandan. O kadar yorgundum ki aslında çekemeyecektim bunu. Ama çekmek istedim bir anda birden saçlarımın boyası akmamışken öyle yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benle kalın, sağlıkla kalın.